İlk kurulduğu günden bugüne ülkeye kaybettirdikleri ve bundan sonrasını aslında birleştirirsek daha iyi anlaşılacak. Öncelikle şöyle, Doğu Güneydoğu bölgesi Türkiye'nin halen potansiyelini tam kullanamadığımız iki temel bölgesi ve bunun altında yatan temel sebep terör örgütü. Yani bugün e, terörle boğuşmamış olsa bölge muhtemelen e, turizm potansiyeli en yüksek bölgeler arasında, özellikle tarih turizmi açısından e, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'yi e, ciddi bir turizm potansiyeli kazandırabilecek bölgeler ama ne yazık ki bunlar kullanılamamış. Hakeza tarım e, benzer şekilde ve özellikle e, ülkenin sanayi üretimine katkı sunabilecek bir bölgeden bahsediyoruz. Yani Irak, İran ve Suriye'nin sınırında yer alan, üç ülkeye sınırı olan bir bölgeden bahsediyoruz. Bu bölgenin e, kaybettirdikleri şeyler çok fazla. Ben e, özellikle üç gün önce ben Irak Zao kentindeydim. Oradaki üniversitenin yetkili rektör ve akademisyenleriyle görüşme fırsatımız oldu. Ben daha önce de gitmiştim. Bu üçüncü gidişim. Erbil ve Duhok'a da gittim. Yani en azından bölgeyle e, ne olup bittiğine hakim. Bölgenin gelişimi aslında onlar için de talep edilen bir şey. Yani o sınırın diğer tarafında da bu problemin çözülmesi için e, ümit var olan insanlar var. Öncelikle onu bilmemiz gerekiyor. Özellikle bu bölge için söyleyeyim. Yani biz bunu e, iki boyutta incelersek daha doğru olur. Önce bir ekonomik, ikincisi sosyal ve beşeri olarak bu bize neler kaybettirdi bölgede. Hı hı. Şimdi ben biraz gelmeden araştırdım. Özellikle e, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Genelkurmay raporlarına baktığımda Türkiye'nin işte üç yüz dört yüz milyar dolar gibi bir parayı sadece güvenlik harcamalarında kullandığını söylüyor. Ve yıllık,
iki bin yirmi üçte Süleyman Soylu'nun yapmış olduğu bir açıklama vardı.
evet.
bin dokuz yüz seksen dört iki bin on dokuz yılları arasında terörün hesaplanabilir toplam maliyetinin yaklaşık üç trilyon yedi yüz yirmi iki milyar lira olduğunu açıklamıştı.
Evet, o bütün e,
Bu savunma harcaması ama. Yani bu maliyetin içerisinde bence şunu da hesaplamamız lazım. Gelemeyen yatırımlar, yarım kalan yatırımlar,
evet, evet.
Verdiği zarar.
işte turizm kaybı, tarımsal kayıp, yani bunlar, bunlar hesaplanı, hesaplaması zor ama e, maliyetin de içerisinde yer alan unsurlar.
Tabii tabii kesinlikle. Ben o, onu da özellikle ifade edecektim. Şimdi üç yüz dört yüz milyar dolar sadece güvenliğe resmi olarak hı hı. aktarılan terörle mücadelede kullanılan para. Aslında bu işe böyle bakılmıyor, onu söyleyecektim. Hı hı. Yani bu terör konusu işte sadece güvenlik harcamalarından oluşmuyor.
Evet.
Yani e, bu işin içerisinde ülkeye çekilmesi gereken doğrudan yabancı yatırımlar var. Örneğin Türkiye'ye gelen doğrudan yabancı yatırımların yüzde sekseni batıya oluyor. Oysa potansiyeli olan doğu, ama bazı illerde, özellikle terör riskinin yüksek olduğu illerde bu oran yılda yüzde birin neredeyse altında doğrudan yabancı yatırım çekme oranı.
Yani bu yönüyle baktığınız zaman şunu aslında görüyorsunuz. Yani orada bir terör kavramı olmazsa e, çok büyük işler e, yer alacak, büyük fabrikalar, büyük yatırımlar.
Olabilir.
Bunun tabii bölgesel,
Ki iki bin on ikide değil mi İbrahim Bey? iki bin on ikide bir teşvik programı açıklanmıştı bölgesel ve o sürekli de revize edildi o bölgesel teşvik.
evet. Ama işte evet, terör olan yerdeki teşvik çok işe yaramıyor. Çünkü yatırımcı güven ister.
Evet.
Yatırımcı e, oraya götüreceği, yapacağı fabrikanın güvenliğinden emin olmak ister. Yani ben de bu konuyla ilgili çok güzel bir aslında anekdot var. Ben e, isim vermeden hı hı. söyleyeyim. Bu altı sekiz Ekim olaylarının olduğu tarihte Batman'da bir iş adamımız bir fabrika yapmak istiyordu. Hı hı. Onun e, yatırımla ilgili, fizibilite çalışmasıyla ilgili geldiğinde ben de oradaydım. Ve bu çalışmayı yaparken altı sekiz Ekim olayları oldu biliyorsunuz. Orada bir e, birçok insanımız e, vefat etti, şehit olanlar oldu.
Hendek olayları, evet maalesef.
İşte e, ordu sokağa indi, yani çok vahim bir e, süreçti. O süreçten sonra iş adamımız ben nasıl böyle büyük bir yatırımı buraya getiririm, hani bu riskler ortada varken deyip vazgeçti. Yani bu tabii ben bunu yadırgamıyorum.
Ve çok büyük teşvikler veriliyor.
En haklı sebepler.
Yani orada yatırım yapmakla İstanbul'da atıyorum ya da Kocaeli'de yatırım yapmanın maliyetin
Evet. Evet.
Çok farklı.
çok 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 farklı. Çok daha e, maliyetler çok daha düşük e, o bölgede.
Şimdi, şimdi bunu böyle bir e, şeye revize edersek şunu diyorum.
Ama
Yani üç yüz dört yüz milyar dolar sadece güvenlik harcaması için söylüyorum. Bunun ortalama yıllık yüzde yedi oranında bütçeden güvenliğe ayrılan, yani terörle mücadeleye ayrılan neredeyse bir rakam var. Bu yüzde yediyi siz tarıma, sanayiye aktardığınızı düşün. Bu sadece bir tarafı. Terörün genelde doğrudan e, yani kaybettirdiklerinin dışında bir de dolaylı etkileri var. Şimdi biz konuşuyoruz işte doğrudan yabancı yatırımı çekemiyoruz. Mesela eğer doğrudan yabancı yatırım e, Doğu Güneydoğu bölgesine çekilebilse yılda yaklaşık on milyar dolar gibi bir rakamın bölgeye akması gerekiyor. Yani bu bölgenin potansiyeli üzerinden bunu söylüyorum. Bu rakam tabii artabilir. Bu ilk etapta olabilecek potansiyeli söylüyorum. İkincisi, kaybettiğimiz bir turizm gelirinden bahsediyoruz. Yani biz orada e, sadece üretim değil, mesela özellikle tarihi e, yapıların çok olduğu, bölgelerin çok olduğu, gastronominin çok olduğu, yani ben ve Türkiye, Türkiye'de özellikle turizm açısından çok büyük potansiyeli olan bir yer.
tabii tarih, gastronomi, doğa kültürü açısı şey, turizm açısından çok potansiyeli var.
Hı hı. Bunun da yaklaşık yıllık sekiz milyar dolar gibi bir turizm getirisi sağlanabileceği düşünülüyor. Yani siz bunları böyle tek tek kalem kalem ayırdığınızda aslında çok büyük rakamlardan bahsediyoruz. Bakın hani turizmi koyduk, doğrudan yabancı yatırımları koyduk. Bunun gibi sıralarsak siz seksen doksan milyar dolar bir para ortaya çıkarıyorsunuz. Bu neye tekabül ediyor? Türkiye'nin dış ticaret açığına neredeyse tekabül ediyor.
Onun dışında özellikle bölgenin e, ciddi yeraltı kaynakları var ki biliyorsunuz bugün bazen Cumhurbaşkanımız özellikle ifade ediyor. Gabar petrolleri var. Şu anda Türkiye'nin en fazla ve en kaliteli petrolü. Ben e, oradaydım üç gün önce. Orada aynı zamanda petrol çıkaran e, mühendislerin başındaki kişi de yakın dostum olduğu için bölgeden aslında bilgi de alabiliyorum. Durum nedir diye. Halen potansiyelin farkında olmadıklarını söylüyorlar. Yani bu potansiyelin zaten şu an Türkiye'nin en büyük rezervine ulaştıklarını ama bunun e, daha ne kadarın olduğunu bilmediklerini. Yani bu rezervin tabii daha da artabileceği ile ilgili çok yüksek, evet.
Rezerv miktarı mı? Rezervin büyüklüğüyle ilgili, evet. Ama kalitesi çok yüksek. Yani Arabistan petrolüyle neredeyse eşdeğer.
Kesinlikle öyle. Yine bununla beraber yeraltı madenleri, yani biz sadece petrolden bahsetmiyoruz. Bölge maden olarak da zengin bir bölge. Hı hı. Biliyorsunuz terörün olduğu yerde bu madenlere ulaşmak da zordu. Şu anda bununla ilgili de bir potansiyel ortaya çıktı. Yani bu yönüyle baktığımızda aslında ben bu süreci açık söylemem gerekirse ben bir devrin, yeni bir devrin açılışı olarak görüyorum. Yani bundan sonra konuşacağımız şeyler, özellikle ülkenin ekonomik açıdan söylüyorum. Hı hı. Belki e, tabii demokratik açıdan da bu söylenebilir. Yani biliyorsunuz Türkiye'yi özellikle e, Avrupa Birliği ve benzer ülkeler hı hı. genelde demokratik anlamda geri kabul ediyorlardı. Sırf bu konudaki yaklaşımdan dolayı, ama bugün onların elinde artık bu şekilde ifade edebilecekleri bir koz da kalmadığını düşünüyorum. Özellikle Avrupa Birliği'ne üyelik anlamında, fasılların açılması anlamında bunu görmezden gelemeyeceklerini düşünüyorum böyle bir olayı. İşi bu taraftan da bakabiliriz. Yine benim aldığım notlardan bazıları için söylüyorum. Yani özellikle biz dedik ki ekonomik boyutuyla baktığınızda bu tarz rakamlar konuşuyor. Sizin ifade etmiş olduğunuz işte bir ile üç trilyon dolar arasındaki rakamlar da şunu veriyor. Yani örgütün kurulduğu günden bu yana özellikle terör örgütlerinin Türkiye'ye kaybettirdiği rakam aslında. Yani üretim, güvenlik ve diğer noktalarıyla, çünkü e, biz beşeri olarak bahsettiğimiz özellikle örgütün kaybettirdikleri arasında örneğin bir göç dalgasına sebep oldu. Bir çarpık kentleşmeye sebep oldu.
Gelir dağılımında bozulmaya
E, gelir dağılımında bozulmalara sebep oldu. Yani işe bir de bu boyutuyla baktığımızda evet. Tabii ki büyük rakamlar konuşuluyor. E, işin içinde büyük dramlar var. Yani e, bazen bizim çevremizde konuştuğumuz insanlar arasında böyle kişilere e, rast gelme imkanı buluyoruz. Yani e, bir e, geri bırakılmış bir topluluk oluştu. Yani köylerini terk etmek zorunda kalan terörün baskısından bu insanların özellikle geri dönüşünün sağlanması, e, yine bir köyden, şehirden köylere bir göç dalgasının başlama ihtimali de var. Yani bu konuda tersine bir göçün başlama durumu var.
tersine gelir.
Ee, yani bunların hepsini toplarsak E, muhakkak herkes aynı fikirdedir. Yani ben Türkiye için yeni bir dönemin başladığını düşünüyorum ve çok farklı şeyler konuşacağımızı öngörüyorum.
Hayırlı bir süreç başlıyor. Peki. Peki. Hasan Bey, bölgedeki iş dünyası dünkü açıklamayı belli ki büyük bir memnuniyetle karşılamış.
Evet.
Bundan sonra bölge açısından nasıl bir süreç bekleyebiliriz? Ekonomik ve sosyal açıdan sizce?
Yani şöyle, örneğin Necdet Bey'in söylemiş olduğu şeye ben de bir ek yapayım, desteklemiş olayım da. Bölgedeki iş adamlarının şöyle bir özelliği var. Belli bir ekonomik büyüklüğe gelen herkes daha önce bölgeyi terk etmek durumunda hissediyordu kendini. Çünkü o bizim doğrudan yabancı yatırımı çekmekten bahsettiğimiz şey bölge insanı için de geçerli. Belli bir ekonomik büyüklüğe ulaşan kişiler terör te, terörü kendileri için de tehdit görüp bölgeyi terk ediyorlardı. Hı hı. Yatırımlarını batıya kaydırmaya başlıyorlardı. Şu an terörsüz bir Türkiye söyleminde ben öncelikle onların bu fikrinden vazgeçeceğini öngörüyorum. Yani onların yatırımlarını tabii orada devam edecekler.
Orada büyüyüp orada kalmaya devam edecekler.
Daha önce şimdi büyük bir fabrika kurmak isteyen bölge insanı da vardı. Hı hı. Ama bu onlar için de tehditti ki nitekim bir dönemler biliyorsunuz özellikle e, Hendek olaylarının olduğu dönemde bölgede yaşayan iş, iş adamları çok iyi bilirler. Birçok iş adamı tehdit edildi. Yani birçok iş adamı e, iş adamından haraç alınmaya çalışıldı. Yani bu tarz şeyler de görüldü. Bugün bunları atlattık. Çok konuşmak da istemiyoruz. Yani iyi bir şeye vesile olmuşken hı hı. çok e, kötü şeyleri konuşmayı da istemiyorum. Ama e, biz bu dönemleri de gördük. O yüzden bu mevcut oluşacak potansiyeli Necdet Bey'in ifade ettiği gibi daha da arttırma ihtimalimiz çok yüksek. Çok potansiyelli şehirlerden bahsediyoruz. E, nitekim Van bu şehirlerden bir tanesi. Biz tarih turizmini konuştuk ama Van'ın farklı bir özelliği var. Van Gölü'nün etrafında e, çok ciddi e, kullanılabilecek bir turizm potansiyeli var. Bir ticaret potansiyeli var. Ben o bölgeden çok gittim. E, özellikle İran'dan Van'a çok ciddi bir e, ticaret akışı var. İranların e, pazarı Van'dır örneğin. Onlar gelip Van'dan alışveriş yapar, öyle dönerler. Ama e, bu potansiyeli halen de iyi kullanılamadığını düşünüyoruz ki öyleydi de. Bugün terörsüz bir Türkiye'de bunların hiçbirini konuşmayacağız. Biz artık Van'a ticaret nasıl yapılabilir bunu konuşacağız. Örneğin benim bu konuda bazı tavsiyelerim vardı katıldığım kongrelerde. E, bölgenin şöyle bu özellikle sınır ticareti anlamında Sınır pazarları oluşturulabilir. Yani buradan e, başkanımız da varken böyle bir tavsiyede de bulunmuş olayım en azından. Bölgede biliyorsunuz ciddi ticaret potansiyeli var. Bunun özellikle sınır pazarları oluşturulursa hem e, Hakkari'de hem Van'da, işte bu Şırnak'ta olabilir. Bu sınır pazarları mevcut potansiyeli dışarıya taşıma açısından da büyük önem arz ediyor ve ben bunların artık yavaş yavaş oluşmaya başlayacağını e, öngörüyorum. Biz tabii bölgeyi konuştuk, başkanım değindi ama e, ifade etmemiz gereken önemli bir şey var. Yani bu sürecin öncesinde biliyorsunuz bir iki yıl önce başlayan önemli bir proje var. Ben müsaadeniz olursa biraz ona da değinmek istiyorum.
Tabii.
Örneğin Çin Kuşak Yolu projesi var. Çin'in bütün ürettiği ürünleri dünyaya pazarlama gibi bir hedefi var ve bu hedefin içerisinde biz de varız. Biz neresindeyiz? Çin'in Kuşak Yol projesi demiryolu, karayolu ve deniz yolunu e, efektif kullanmayı amaçlayan bir proje. Yani malları bu üç yoldan götürme. Bu üç yolun kesişim noktası Türkiye. Yani Basra'dan deniz yoluyla gelip işte Irak'ta bizim önemli gördüğümüz kalkınma yolu projesiyle birleşen, oradan Türkiye'ye bağlanan, Türkiye üzerinden Avrupa'ya giden bir karayolu projemiz var örneğin. Yine e, Zengezur koridoruyla birleşecek Hazar'dan gelen bir e, yolumuz var ve demir yolumuz var. Yine aynı yerden Kars'tan gelecek demir yolu projesi var. Bunların tamamı aslında şu anda Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu terörsüz Türkiye misyonuyla birebir örtüşüyor.
Bu yolların hayata geçirilebilmesi açısından da terörün bitmesi çok önemliydi.
Kesinlikle, yani biz zaten onu oraya bağlayacağım.
Hı hı.
Terör olan bir yerde siz bunları yapsanız da anlamsız olacak.
İşlemez.
Yani siz malını götürmeye çekinen iş adamları o yoldan geçeceğini bildiği zaman yine hatta belki bu sabote edilecekti.
Hı.
Yani böyle bir potansiyeli var. Örneğin oradan geçen ciddi petrol, doğalgaz boru hatları var. Yani bunlar örgüt varken e, e, güvenle işleyen hatlar değil aslında.
Hı hı.
Türkiye'nin onları bir uzun süre bir koruma ihtiyacı hissetti. Belli belki de daha kısa mesafeli, daha düşük maliyetli noktalardan geçirebilecekken güvenlik nedeniyle bunların yönlerini değiştirme ihtiyacı hissetti.
Hı hı.
Hakeza karayollarında bu böyle. Yani siz şu anda terör riski olmayan bir yerde potansiyelinizi arttırmaya çalışırsınız. Yani belki dağlardan tüneller geçireceksiniz.
Evet. Evet.
Güvenlik endişeniz yoksa.
Evet.
Bu iş ne yapar? Sizin için maliyetleri daha da düşürür ve sizin tercih edilebilir bir ülke olmanızı sağlar. Yani sizin de yakından ilgilendiğinizi bildiğim için söylüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bölgeden örneğin karayolu taşımacılığında mesafeleri kısalttığınızda tercih sebebi olursunuz. İşte deniz yolu taşımacılığına daha yakın bir alan oluşturmayı başarabilirseniz tercih sebebi olursunuz.
Hı hı.
Demir yolları en ucuz taşımacılık yöntemi.
Taşıma.
Demir yolları hatlarınızı arttırmayı başarırsanız tercih sebebi olursunuz. Bugün son günlerde işte bizim konuştuğumuz e, İran, şey Rusya, Ukrayna mevzusu da bununla çok ilişkilidir. Hı hı. Türkiye'nin arabuluculuk rolünün bu kadar önemli olmasının altında yatan şey ekonomik sebeplerdir. Yani Ukrayna'nın halen ihraç etmesi gereken tarım ürünleri var. Bunları Türkiye aracılığıyla yapabiliyor. Türkiye'nin sağlamış olduğu güven aracılığıyla işte Karadeniz'i kullanmadaki rahatlığı sayesinde yapabiliyor. Hakeza Rusya Türkiye üzerinden doğal gazını, petrolünü satma imkanı buluyor. Şimdi bu potansiyeller, biz artık dünyayı küresel bir köy gibi görüyoruz. Bu potansiyelleri kullanacak e, yapıda bir ülkeyiz. Bizim hep ifade ettiğimiz geçmişte jeopolitik önemimiz aslında şu anda ortaya çıkıyor.
Evet.
Bugüne kadar ortaya çıkaramadığımız önemi şimdi tam anlamıyla kullanma potansiyelimiz var.
Hı hı.
Bunu en iyi şekilde kullanmak için çabalamamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. E, ve Terörsüz Türkiye sürecinin başlamış olması da bu süreci, yani Türkiye'nin bu potansiyelini hayata geçirmesi açısından da son derece önemli. Var mı Hasan Bey sizin de eklemek istedikleriniz?
Şöyle, ben aslında Ahmet Bey'in söylediğini şöyle bağlamak istiyorum. Şimdi bu Kalkınma Yolu projesinin e, önemli olduğunu söylüyoruz. Zengezur koridorunun hakeza öyle. Bunlar aslında Çin'in e, geçmişte biliyorsunuz İpek ve Baharat yolu nasıl tüm dünya için önemliyse aslında o hikayeyi tekrar canlandırma hikayesi. Yani biliyorsunuz o baharatın geçtiği, gittiği yerler, bugün yine aynı yerleri konuşuyoruz ama farklı bir isimle konuşuyoruz. O yüzden şunu, o gün nasıl tarihte o gün bu bölge önemli bir ticaret rotasıysa, gelişmişliğin temsilinin olduğu bölge ise yine aynı imkan yaratılmış oluyor. Yani öyle bakmamız lazım. Bugün artık biz e, burada e, kalkınma yolu dediğimiz zaman insanların aklına şu gelmeli. Yani bizim doğumuzdaki bütün mallar buradan geçecek. Yani sadece işte Çin'in malı değil. Yani transfer bizim için transferin de bir getirisi var. Yani sadece biz hep üretimi teşvik etmemiz gerektiğini konuşuyoruz. Katma değerli üretim diyoruz misal. Bir şeyi, yani ucuz bir şey üretip çok pahalıya satabilecek bir şeye dönüştürelim diyoruz. Aslında Koridor mevzusu da biraz böyledir. Yani transferin bir getirisi var size ve size maliyeti az. Böyle bakmanız lazım. Bir yerden sonra şuna dönüşecek. İlk yatırımlar sonrası için söylüyorum. Yollar yaptınız, demir yolları yaptınız. Onlar orada duracak ve sürekli size istihdam yaratan bir ortam oluşacak. Sürekli ülkeye gelir sağlayan bir ortam oluşacak. O yüzden tamamıyla arkasında durmamız gereken bir proje. Bunun bize işte bugünkü terörsüz Türkiye e, tabirine aslında öyle uyuştu ki, yani bunlar belki e, şey böyle hani birbiriyle ilişkili gerçekleşmeyen şeyler ama bir süreci tamamlamaya başlıyor. Ben öyle görüyorum. Bundan sonraki süreçte özellikle Avrupa Birliği'nin e, bizim bize olan bakışının çok değişeceğini öngörüyorum. Çünkü terörsüz bir Türkiye'de bize muhtaç bir Avrupa var. Yani bunu kabul etmemiz lazım. İster beğensinler, ister beğenmesinler. Doğal gazlarının geçtiği bir ülkeyiz. Kaynakların, üretimin gerçekleştiği ve aktarıldığı bir ülkeyiz. Bizi görmezden gelebilecekleri bir ülke kesinlikle değiliz. Zaten belli bir zamandır yapmayı başardığımız şeyler vardı. Neydi? İşte savunma sanayisinde iyi adımlar atmayı başardık. Bugün geldiğimiz nokta itibariyle iyi bir yerdeyiz. Sanayimizde batıda başardığımız bir gelişmişlik seviyesi var. Bunu doğuya aktarmayı da başardığımız zaman bence Türkiye'nin bundan sonraki on yıl içerisindeki hedefi Avrupa'nın en büyük on sanayisi arasına girmek. Dünyanın pardon en büyük on sanayisi arasına, sanayi ülkesi arasına girmek olacak. Bu yönde adımlar atılacağını öngörüyorum.
Evet, bakalım göreceğiz. Yani önemli bir süreç başlamış oldu aslında Türkiye açısından, hem ekonomik hem de sosyal açıdan. Ee, Türkiye'nin neredeyse elli yıllık terörle mücadelesinde önemli bir aşamaya gelindi. Bölge halkının da çok e, bu durumdan büyük bir memnuniyet duyduğunu görüyoruz aslında.
Evet, kesinlikle öyle. Şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Kusura bakmayın.
Yani mesela siz akademisyensiniz ve gençlerle çok iç içesiniz.
Evet. Evet.
Mesela bu haber onları nasıl etkileyecek?
Yani bu onları olumlu tabii ki etkileyecek. Sadece bölge için demeyeyim. Şöyle dediğim mesela ben de İran'a, Irak'a gittim. Suriye'ye keza yakında gitmeyi düşünüyorum planım arasında. Şunu fark ettim. Aynı heyecan orada da var. Ben iki gün önce Zao kentindeydim. İran Zao kentinde. İran'a bir iki ay önce gittim. Orada da biliyorsunuz terör problemi orada da var. Her ne kadar şey olursa oranın da bir e, hükümeti var ve orada da aynı sorunla muzdaripler. Buradaki sorunu biz çözdüğümüzde aslında onların da sorununu çözmüş olduk. Orada da ciddi bir heyecan gördüm. Zao'da bizimle ilgilenen e, Zao Üniversitesi'nin rektörü, oranın valisi. Bu heyecanı onlarda da gördüm. Çok ciddi bir mutluluk içerisindeydiler. Yani bu sürecin henüz açıklama gelmemişti ama sanki gelecekmiş beklentisi onlarda da oluşmuş ve Bu ilişkilerin Türkiye ile olan ilişkilerinin iyileşmesinden büyük memnuniyet duyduklarını sürekli ifade ediyorlardı.
Bekleniyordu ama.
Yani bunun kendilerine ciddi faydası olacağını düşünüyorlardı. Şimdi bu yönüyle baktığımızda tabii ki faydası olacak. Bir diğeri sizin bahsettiğiniz işte genç nüfus. Bakın geçmişte terörden dolayı birçok insan eğitimsiz kaldı. Köylerde, okullarda eğitimler verilemedi. Biliyorsunuz öğretmenler terörden muzdarip oldukları için bölgeye gidemediler. Bazıları terk etmek durumunda kaldı, tehdit edildiler. Şimdi o kuşak yetişti ve ne yazık ki e, istenilen verimi alamadı, yani eğitim anlamında. Şimdi mevcut kuşak öyle değil. E, bu daha iyi bir eğitim alacak, daha iyi koşullarda yetişecekler ve bölgenin kalkınmasıyla beraber zaten biz artık bunu konuşmayacağız. Az önce Necdet Bey'in söylemiş olduğu işte kalkınmışlık, bölgesel kalkınma seviyeleri arasındaki fark hı hı. yavaş yavaş kapanacak. Bunu teşvik programları yapmasanız da olacak. Çünkü bölgede yaşayan herkes bunu çok iyi biliyor. Hı hı. Terörün bölgeye kaybettirdiği çok büyük şeyler var. Yani hı hı. Bu sosyal ve ekonomik olarak zaten birçoğunu konuştuk. Hı hı. Bu ortadan kalktığında bir şekilde yatırım, tabii devletin teşviği şurada işe yarayacak. Hı hı. İlk etapta bu sürecin hızlı gerçekleşmesi açısından evet. Devletin teşvikleri işe yarayacak ama ardından biz bunu başaracağız gibi duruyor.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ee, çok sağ olun değerlendirmeleriniz için. Ee, bölgeyi bilen, bölgenin sorunlarını e, aktarmış oldunuz ve bundan sonraki süreçte neler yaşanabileceğini değerlendirmiş olduk. Çok teşekkür ederiz. Hasan Bardakçı, Doçent Doktor Hasan Bardakçı, Harran Üniversitesi öğretim üyesi, Ahmet Fikret Kileci, Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri Başkanı ve Van Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Necdet Takvar. Çok teşekkür ederiz sizlere de katılımınız için, değerli yorumlarınız için. Sağ olun.
Ben bir şey söylemek istiyorum izninizle.
Buyurun, buyurun.
Şimdi ben on yıldır oda başkanıyım ve ilk kez bölgesel ekonomiyi e, Terörsüz Türkiye konsepti içerisinde bu kadar yoğun konuşmaya başladık. Bu bile bence çok e, önemli diye düşünüyorum.
Peki. Ee, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun değerlendirmeleriniz için, katılımınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, bu tarihi günü, tarihi açıklamanın etkilerini konuşmuş olduk. Parapolitiği noktalıyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.